Arkadaşlar ben Nehir. Bu birinci bölümü bitirdim. Şimdi ikinci bölümdeyim. Hadi devam edelim. on ikinci bölümde geldim. Tabii reklam çıktı. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi inişler ve çıkış, inişler ve çıkışlar bölümdeyim ben şu an. Tabii işim bitmeden. Ben dayanabilir miyim? Tamam, dayandım. Çok güzel. Uuu, çok güzel. Zaten ben ikinci bölümü de, de get, bitecek. Bu dördüncü bölüme kadar. Ay, ışığım bitmesin. Işıkta kalacağım. Çok, tabii şaka yapıyorum. <laughs> Işığı da bir ayıp. Ben neden bunu ışık diyorum ki? Işık hastası o. Şaka şaka. Hadi biraz daha inişim bitecek. Hadi dayanabilir miyim acaba? Heh, tamam, dayandım. Çok güzel. Checkpoint aldım. Bunlar bir checkpointmiş. Işığım bitmeden hemen buraya gelmem lazım. Hadi dayanabilirim. Heh, tamam, dayandım. Ben burada yanmıştım. Ama tekrar başladım. Al şunu alacağım ben. Al şunu. Çok güzel. İkincisini de almıştım ben zaten. Şunu da al. Burada ben ikinci bölümü geçeceğim galiba. on üçüncü bölümdeyim ben şu an. Heh, tamam, çıkışa ulaştık. Özgürlük. Özgürlük değil. Gel bakalım buraya. Şimdi on dördüncü bölüm diyeyim. Evet, on dördüncü. Sonra burasına geçeceğim. Tehyer. İsmini de anlaşılmıyor. Tabii yine reklam çıktı. Devam edelim. Şimdi uyuyan develer. Benim de uykum kaç. Ama benim on bir Eylül'de dersim var. Arkadaşlar.
Ben şunu da bir alalım. Çok güzel. Bu ışığı da alamam. Çünkü orada kalabilirim. İstersen yukarı çıkıyor. Ben yukarıya gitmeyi tercih ederim. Ay şimdi bitti. Ama sonunda şu iş, şunu da alalım. Çok güzel. Bir tane oldu. Değil mi? Yok, bitmedi. Hı. Yok, çok yavaş iniyor ya. Ya. Hayır. Of ya. Reklam çıktı, devam.
Good night, little skunk.
Bu uyuyor esin.
Good night, little fox.
Bu tilki uyuyor.
No more rock and roll for you tonight, Dave.
Gitar çalan kuş mu? Ağaç kakan mısın? Evet, ağaç kakan.
Good night, little woodpecker.
Hı. Neyse. Bu arada arkadaşlar Mini World videosu gelemeyecek. Çünkü Mini World'ümde bir sıkıntı oldu. Buradan Shine diye bir oyun oynuyorum. Diğer oyunlar, bunun yapımcısı Fox and Sheep. Sheep demek kuzu demek. Yani yukarıdan gitmeyi tercih ederim. Çok hızlı çıktım. Geri etmemem lazım. Tamam. Tavşana daha var. Gel sen de buraya. Tamam. Bu çok yavaş iniyor ve sebep olabilir. Hayır. Of ya. Hmm. Arkadaşlar ben iki tane oyun oynayacağım. Birisi Shine oyunu oynadım. Neyse diğer oyuna Diğer oyunda bu. Meet and Greet. Burada yine Animals. Tıklıyorum lan. Çok tatlı. Ve minnoş tavşan. Bu midilli. Evet, midilli bu. Bir pony. O şu tavşan çok tatlı değil mi ya? Ki ay ya bu kedi benim favorim ya. Örümcek hiç sevmem ben. Neyse.
Night falls.
Neyse geçelim. Ee, ilk önce şuna bakalım. Ee, bu koca köpek. Koca köpek iğrenç.
Good night, dear dog.
Evet, diğerine geçelim. De bu ördek. Bu ördek çok sevimliye benziyor. Diye ses çıkartıyor. Nereye gidiyorum? Hı, tamam burada. İyi geceler.
Good night, dear duck.
Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Burada. Ay kuzu var. Ben kuzuya bayılırım. Ben kuzuları çok kuzuları ben çok seviyorum. Senin sesini yerim. Zıplayıp. Hı? Ne bakıyorsun diyor. Neyse ışığı kapatalım.
Good night, dear sheep.
Em, pirana. Bu küçük balık. Ay dişleri, dişlere bak.
Good night, dear fishes.
Buna parlıyor sanırım, parlıyor. Burada ineğimiz var. Mö diyor.
Good night, dear cow.
Cow demek inek demek. Domuz. Ben domuz sevmiyorum ama yine çok tatlı.
Good night, dear pig.
Tam olarak bu. Bu da tavuk ve civciv. Koca şişko bir tane tavuk. Ama şu civciv çok tatlı. Neyse kapatalım.
Good night, dear chickens. They are all sleeping now.
Herkes. İyi geceler koca köpek.
Well done. Can you hear them?
Rüzgar sesi neydi?
Wait a second. Someone is still awake.
Mod.
Do you know who that is?
Çocuk. <laughs> Mocuk ne ya?
<laughs> Yes, that's you. Off to bed you go. Nighty-night. And don't forget to turn off the lights.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.